Onun asla kimseyle evlenemeyeceği gün gibi ortada. Ama sen hala kızını evlendirebilmek için başkalarından medet umuyorsun.
Anne! Anne!
Bugün onu gördüm.
Yoksa o...
Trendeki kızı.
Bütün sıkıntıların sebebi Arçana. Hep bizim mutluluğumuzu bozuyor. Onun yüzünden yaşadıklarımın bedelini ona tek tek ödeteceğim.
Evet, Manohar benim. Arçana da kızım, evet. Peki ne zaman geleceksiniz? Öyleyse akşama bekliyoruz.
Bence sen aklını kaçırdın ve şu an saçmalıyorsun.
Öyle bir yere gideceğiz ki asıl sen aklını kaçıracaksın.
Bu çocuk Satiş. Nişan gününde Mancu'nun annesinden ailesiyle konuşmasını istediğim Satiş. Sonra da Mancu bana size uygun değil demişti.
Bu çocuk o muydu?
Bak, evi burası.
Ne zamandır kızının geleceği için endişelenip duruyor. Dua edelim de Tanrı yardımcısı olsun. Sorun çıkmasın.
Baş Tacım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.